Lojistik günümüzün parlayan sektörü. Dünyada ticaret var oldukça hiçbir zamanda bitmeyecek bir sektör. Bu nedenle birçok genç arkadaş ya da yeni mezun arkadaş bu sektörde kendi yer bulabilmek için çalışıyor. Ve bu konuda elinden geleni yapıyor. Her ne kadar üniversitelerde yeni lojistik bölümleri açılmış olsa da, yeni eğitimli arkadaşlarımıza katılsa da sektör profesyonelleri çoğunlukla alaylı. Buradan çıkaracağımız sonuç haliyle sektörde var olabilmek ve bir yerlere gelebilmek için özellikle bu bölümden mezun olmaya gerek yok. Farklı bölümlerden mezun olarak da bu işte tutunabilir ve gayet başarılı olabilirsiniz. Dilerseniz lojistik profesyonellerinin temelde sahip olması gereken birçok özellik olsa da 10 temel maddeyi birlikte inceleyelim. Birazdan bahsedeceğim 10 temel özelliğin üzerine birçok farklı özellik tabii ki eklenebilir. Ama bu 10 temel özellik işlemlerin ve işin yürümesi açısından sizlerin sahip olması gereken özellikler olduğunu düşünüyorum. Bu 10 özellik kendi içerisinde herhangi bir hiyerarşi ya da sıralamadan bağımsız olarak teker teker anlatacağım özellikler. O nedenle bunları bir sıralama olarak düşünmeyin lütfen. Özelliklerden ilki ve lojistik profesyonelinin bilmesi gereken birinci konu, lojistik bir kargoculuk değildir. Genelde en basit tanımıyla lojistiği bir malzemeyi ya da bir ürünü bir yerden bir yere taşımak olarak nitelendiririz. Aslında lojistik çok daha kapsamlı, çok daha geniş bir alan, geniş bir disiplin. Bir malzemenin üreticiden son kullanıcıya gidene kadar geçirdiği tüm aşamaları, yani ambalajlama, depolama, nakliye, gümrükleme, dağıtım gibi aşamaları tamamına verilen, bu sistematiğin tamamını kapsayan işlemlerin bütününe verilen ad. O nedenle lojistiği sadece kargoculuk olarak bir malzemeyi bir yerden taşımak anlamında algılamamalı ve mümkün mertebe bu süreçlerin tamamına da dahil olmalısınız. Dahil olmanız gereken kısım onlar da birebir eylem aşamasında olmasa bile bilgi aşamasında ve süreçlerin işleyişi aşamasında sizin bu bilgilere sahip olmanız anlamına gelir. Bunun da anlamı şudur ki süreçler birbirini takip eden bir dişli gibi, bir zincirin halkası gibi işlemekte. Süreçlerden bir tanesinde oluşabilecek bir aksaklık diğer süreçleri, yani komple olarak lojistik disiplini etkileyebilecek şekilde şekillenmekte. Eğer süreçler üzerinde bilgi sahibiyseniz bu süreçlerde oluşabilecek sorunları ya da bu süreçleri daha da hızlandırabilmek ya da daha da aktive edebilmek için gereken bilgileri bilmeniz, yeri geldiğinde bu bilgilerle süreçlere şekil vermek ya da yön vermek anlamında kullanmanız gerekecektir.
Lojistik profesyonelleri süreçlere tamamen hakim olmalı ve bu süreçleri adım adım izleyebilecek ve yeri geldiğinde müdahale edebilecek kapasitede sahip olmalıdır. İkinci temel özelliğimiz çözüm odaklı düşünebilmek. Lojistik disiplini sizin ve sizin dışınızdaki birçok faktörün birleşimiyle ortaya çıkan ve bu faktörlerin işleyişiyle devam edebilen bir süreç. Konu sizden ya da sizin dışınızdaki faktörlerden kaynaklı olarak ortaya çıkabilir ve lojistik bu faktörler nedeniyle her an yeni bir sorun, yeni bir sıkıntıya açık bir halde olarak işlemektedir. Çözüm odaklı olabilmek, bir soruna anında müdahale edebilme kabiliyeti, anında müdahale edip o sorunu çözebilecek bilgi birikimine sahip olmayı ve mümkünse bu çözümü de müşterinize çok hissettirmeden ya da müşterinize çok haber vermeden tamamlayabilme, ortadan kaldırabilme kabiliyetine sahip olmayı da gerektirir. Çözüm odaklı olmak, lojistiğin her anı, her saniyesinde ortaya çıkabilecek çözüm sorunlara anında müdahale edebilme yetisini size kazandırır ki bu lojistikte çok sık başınıza gelecek ve çok sık karşılaşabileceğiniz bir konu olarak karşınıza çıkacaktır. Çözüm odaklı olmayı, ortaya çıkabilecek her sorunda ne yapmanız gerektiğini pratik ve hızlı bir şekilde düşünebilmeyi, ortaya çıkan sorunlarda karamsarlığa kapılmak, ben bu işten nasıl kurtulacağım, ben bu sorunu nasıl çözeceğim şeklinde üzülmek, biraz önce dediğim gibi karamsarlığa kapılmak yerine pozitif olarak bir an önce o soruna odaklanmalı ve en kısa zamanda çözüm bulmaya yoluna gitmelisiniz. Üçüncü özelliğimiz lojistik profesyonelinin yüksek iletişim kapasitesi olması gerekir. Lojistik süreçleri her daim bilgi alışverişine dayanan bir süreç. Özellikle yurt dışı lojistikte birçok farklı ülke, birçok farklı alıcı ya da göndericiyle muhatap olmanız gerekmekte. Her ülkenin kendi iş disiplini, kendi iş yapış şekli arasında birçok fark var. Ancak fark olmayan tüm dünyada tek bir nokta var ki iletişim kalitesi. Müşterilerinizi lojistik süreçleri hakkında ne kadar doğru bilgilendirir, ne kadar doğru yolla bilgilendirir ve ne kadar hızlı bilgilendirirseniz sizin lojistik profesyonel olarak yaptığınız işte kazandırdığınız kalite bir o kadar artmaktadır. Gerek telefon, gerek e-mail yoluyla ya da günümüzde WhatsApp yoluyla yazılı ve sözlü iletişim kalitenizin çok yüksek olması kendinizi karşı tarafta sizi dinleyene çok net ve anlaşılabilir şekilde ifade etmenizi gerektirir.
Tabii lojistik profesyoneli olabilmenin temel koşullarından biri de özellikle uluslararası çalışan arkadaşlar için mutlaka mutlaka yabancı dil bilgisi ve yabancı dil kalitesi. Özellikle tüm dünyanın ortak dili olarak kabul edilen İngilizceyi iyi bilmeniz, İngilizceyi doğru bir şekilde kullanmanız ve kullanırken anlatmak istediklerinizi karşı tarafın yanlış anlamayacağı şekilde doğru kelimeler, doğru kalıplarla anlatmanız sizin için çok önemli. O nedenle son kez söylemek isterim ki iletişim kalitenizin yüksek olmasına lütfen ve lütfen dikkat edin. Dördüncü özelliğimiz inisiyatif alabilme yeteneği. Lojistik süreçleri anlık olarak her durumda müdahaleye açık ve bu müdahaleler doğrultusunda anlık olarak değişebilen süreçler. Anlık olarak değişebilen her süreçte karar almayı bir silsile halinde, bir diplomasi halinde ya da bürokrasi haline getirmeden dönem dönem kendi bilginiz, kendi deneyiminizi kullanarak inisiyatif alabilmeli ve oluşabilecek durumları en kısa sürede ya değiştirmeli, eğer bir sorun varsa da çözebilmelisiniz. İnisiyatif alabilme yeteneği sizin aslında konuya ne kadar hakim olduğunuzla da orantılı olarak ilerlemekte. Bir konuda bilgi sahibiyseniz, bilginizin kalitesine güveniyorsanız, deneyimlerinize güveniyorsanız, aldığınız inisiyatifin doğru olarak sonuçlanacağını çok rahatlıkla düşünebilirsiniz. Herhangi bir durumda, her koşulda, lojistik süreçleri içerisinde bir yerden onay beklemeye zamanınız olmayacaktır. Çok ani kararlar verip çok ani kararlarla sürecin devam etmesini sağlamak zorunda da kalacaksınız. Bu noktada özgüveninizin yüksek olması ve inisiyatifi doğru bir şekilde kullanacağınızdan kendinizin emin olması gerekmekte. İnisiyatif alabilme özelliği, inisiyatif alabilme kabiliyeti lojistik süreçlerde çok etkili ve çok önemli bir özellik. Bu noktadaki beşinci özelliğimiz zaman yönetimini doğru kullanabilme. Lojistik çok dinamik bir sektör olduğu için zaman mefhumu çoğu zaman ortadan kaybolmakta. Yeri gelip 7/24, çünkü aktif olarak işleyen araçlarınız, şoförleriniz ya da teslimatı bekleyen yükleriniz olduğu için ve ülkelere göre saat farkları, zaman dilimleri farkları olduğu için, kıtalar arasında bazen güne dayalı farklar olduğu için 7/24 hizmet verebilmek zorundasınız ve bu 7/24 verebileceğiniz hizmeti zamanlama anlamında doğru planlamalısınız. Bununla birlikte lojistik profesyonelleri aynı anda birden çok sevkiyatla uğraşabildikleri için ve uğraşmak zorunda kaldıkları için her sevkiyatın önem sırasına, aciliyet durumuna, yetişmesine, yüklemesine gibi özelliklerine de dikkate alarak gününü ve zamanını doğru programlamalı. Zamanı doğru programladığınız anda operasyonel anlamda da, satış anlamında da, lojistikte tüm işlemlerinizi halledememeniz için hiçbir neden ortada kalmıyor. Zaman doğru programlama tüm iş hayatında ne kadar geçerliyse emin olun en az lojistikte de o kadar geçerli hale gelecektir. Altıncı temel özelliğimiz takım çalışmasına uyumlu olma.
Lojistik süreçler tek bir kişiden değil, bir ekip halinde oluşan takımlarla ilerleyen bir süreç. Depoda yükleyen yükleme elemanınızdan aracı kullanan şoförünüze, yeri gelip aracın tamirini yapan tamircinize, bu işin satışını gerçekleştiren satış elemanınıza, tahsilatını gerçekleştirecek muhasebe ya da finans departmanına kadar herkesin bir takım olarak işlemesi ve bu takımın bir halkanın zincirleri olarak doğru bir şekilde işlemesi gerekmekte. Satışla operasyon arasında daha önceki videolarımda belirttiğim gibi çoğu zaman sürtüşme kaynaklanabilir. Bu sürtüşmeleri en aza indirmek, karşı departmandaki arkadaşlarınızla ortak uyum ve ortak dili kullanabilmek konusunda kendinizi eğitmek zorundasınız. Hepiniz bir takımsınız. Başından sonuna kadar aynı süreci, aynı müşteriye, aynı kalitede ve hiçbir şekilde kalitenize ödün vermeden devam etmek zorundasınız. Bu nedenle ofisiniz içerisinde ya da şirketiniz içerisindeki çalışma arkadaşlarınızla uyumunuz, ortaya çıkabilecek sorunları beraber çözebilme kabiliyeti ve yeteneğiniz sizleri diğer rakipleriniz karşısında bir adım öne çıkaracak ve müşterilerinizin gözündeki kalite algısını bir kat daha arttıracaktır. İyi bir takım oyuncusu olmanız her zaman bir lojistik profesyonelinde beklenen bir özelliktir. Bu noktadaki 7. özelliğimiz ülkede ve dünyada var olan gelişmeleri bir lojistik profesyoneli yakından takip edebilmeli. Özellikle günümüz dünyasında savaşlar çok etkin bir şekilde hem demografiyi hem de kıtalardaki iş yapış şekillerini değiştiriyor. Örneğin şu anda var olan Rusya-Ukrayna savaşından sonra birçok lojistik profesyoneli, birçok lojistik firması Rusya ya da Ukrayna'da gerçekleştirdiği operasyonları ya da o bölgeye yaptığı yatırımları gözden geçirmek ve yeri geldiğinde değiştirmek zorunda kaldı. Eğer dünya ve ülkenizde yaşanan gelişmeleri, siyasi gelişmeleri özellikle yakından takip ederseniz önceden bir şeyleri planlama şansınız daha da artacaktır. Eğer dünyadaki gelişmeleri özellikle uluslararası lojistik için konuşursak, doğru okursak yapacağımız geleceğe dair projeksiyon ve planlamalar o noktada daha kaliteli, daha doğru sonuçlar sunan projeksiyonlar olacaktır. Bu konudaki 8. temel özellik kriz yönetimi sağlayabilme. Lojistik süreçler biraz önce belirttiğim gibi her daim sorun ve problemle karşılaşabilecek süreçler. Çok aktif olduğu için çok hızlı bir şekilde bu sorunlar oluşabilir ve çok hızlı bir şekilde çözüme ulaşması gerekebilir. Kimi sorunlar çözüme ulaşması konusunda diğerlerine göre çok çok daha büyük de olabilir. Bir kriz anı oluşabilir. Örneğin biraz önce belirttiğim savaş durumunda araçlarınızın orada kalması, gümrüklerde oluşabilecek herhangi bir problem, müşterinizden ya da müşterinizin müşterisinden kaynaklı herhangi bir konu bir kriz haline gelebilir. Bir yanlış bilgilendirme, bir yanlış beyanname açılması, Araca yüklenen bir malzemenin beyan edilmemesi gibi ciddi anlamda krizler yaratabilecek konular olabilir. Bu noktada karamsarlığa kapılmadan, sükunetinizi ve profesyonelliğinizi bozmadan ve özgüveninizi sağlam şekilde krize odaklanmalı. Bu krizi taraflarıyla beraber çözebilmek için doğru yönetebilecek becerilere de sahip olmalısınız. Dokuzuncu maddemiz itilafları çözebilme yeteneği. Lojistik süreçler çeşitli itilaflara sahne olabilir. Bu müşteriniz kaynaklı, müşterinizin müşterisi kaynaklı, çalıştığınız alt nakliyeci kaynaklı ya da çalıştığınız gümrükçü ve onun gibi diğer partnerler kaynaklı olabilir. Bu noktada itilaflar bazen büyük halde de olabilir. İtilafların çözümü noktasında sağduyu elden bırakmadan ve hem kendi hem de karşınızdaki muhatabınızı tek taraflı olarak incitmeden, mümkünse orta yolu bularak ve olayı çok da daha fazla krize ve tırmandırma yönüne gitmeden itilafları çözebilecek kabiliyete de sahip olmalısınız. İtilaf çözümünde aynı şekilde bilgi birikiminizin ne kadar kaliteli olduğu ve ne kadar yoğun olduğu da çok önemli. Kendinizin haklılığını uygun bir dille anlatabilmek ve bunu yasal altyapıya dayandırabilmek bilgi birikiminizin beraberinde getirdiği bir sonuç. Aynı zamanda itilaf çözümünde insan ilişkileri de çok önemli ki karşı tarafın ruh halini anlayabilme, onun haklı olduğu noktalarda ona hak verebilme ve en uygun, en sıkıntısız şekilde bu itilafı çözebilme kabiliyetine sahip olmanız gerekmekte. Lojistik profesyonellerin sahip olması gerektiğine inandığım 10. özellik ise yoğun dönemlere ilişkin planlama yapabilmekte. Dünyadaki ticaret hacmine ve ticaret şekline baktığımızda belli dönemler ticaretin en yoğun olduğu dönemler. Genelde festivaller, oluşabilecek büyük etkinlikler ya da milli ya da dini bayramlar gibi bayramlar öncesinde insanların alışveriş yapma, bir şeyleri yenileme içgüdüsü daha da artıyor. Bu da iki ülke arasında ya da ülkeler arasındaki ticaret hacmini arttırıyor. Belli dönemlerde, örneğin Christmas öncesi ithalatçılar, Avrupa'daki ithalatçılar birçok malzemeyi alıp depolarına indirmek ve Christmas tatilinde herhangi bir sıkıntı yaşamamak anlamında planlama yapmakta. Bu gibi çok yoğun olduğunuz dönemleri önceden görebilmeli, bu dönemlere uygun bir planlama yapabilmeli ve hiçbir kişiyi, hiçbir müşterinizi mağdur etmeden bu süreci sıkıntısız ve kazasız bir şekilde atlatabilme yoluna gitmelisiniz.
Yoğun dönemi planladığınızda ve özellikle müşterilerinizin bu yoğun dönemde araç ya da ekipman bulamazken siz onlara sağladığınızda emin olun ki rakiplerinizden çok daha öne geçmekte ve müşteri sadakatini kendi firmanız adına çok daha hızlı yaratabilmektesiniz. Umarım bu çok kısa şekilde bahsettiğim 10 temel özellik sizin için bir yol gösterici olabilir. Özellikle lojistik sektöründe var olmak isteyen ya da lojistik sektörüne yeni girmiş arkadaşlara bir yol, bir ışık olabilmişimdir. Bahsettiğim özelliklere videonun başında da ilettiğim gibi çok daha fazlasını eklemeniz, kendinizce bu özellikleri biraz daha değiştirerek ya da güncelleyerek uygulamanız mümkün. Önemli olan nokta bu özelliklere sahip olmaktan çok bu özellikleri doğru ve etkin bir biçimde kullanabilmek olduğunu unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum ve görüşlerinizi videonun altında bekliyorum. İyi günler diliyorum.